Merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen çarpışmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Yeni bir çarpışma videosu daha olacak. Bu çarpışmada arkadaşlar benim ilgimi çeken bir şey var ve bu şey muhtemelen oyunda, yani normal modlarda yok arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim. Görüyorsunuz işte Full Scout, Devastator, Full Overdrive var falan, Jump Unit. 2 tane Boombox Devastator, 3 tane de normal Devastator var arkadaşlar. Şu Boombox Devastator'lü Scuds'larda arkadaşlar turbo var, yani turbo modül var 2 tane, bakın kullanıyorum. Normalde Icarus robotlarında böyle turbolar olurdu yani. Bulgasari, Striker veya HG gibi robotlarda. Böyle Kumio gibi robotlarda olurdu. Fakat burada direkt etkin modül olarak kullanılmış. Acaba oyunda böyle bir modül var da ben mi fark etmiyorum? Yoksa Pixonic'in yaptığı bir şey mi? Anlayamadım arkadaşlar. Ben bir test edeceğim onu ama araştıracağım, bakacağım. Bu çarpışmada şartlar tamamen eşit arkadaşlar. O yüzden yani bir kill serisi tutturmak gerçekten aşırı zor bir şey. Yani bir kill serisi tutturmanız zor. Orada saklanamazsın. Bu aslında zor bir çarpışma yani. Herkesin eşit olduğu bir çarpışma. Ben buradan kaçıyorum. Aslında keşke full Orochi hangar olsaydı çarpışmada. Full Orochi olsa bence daha çok zevk verirdi bu Devastator. Ama bir aralar Scuds oyundaydı ama sonradan oyundan kaldırıldı. Bir daha da geri dönmedi Scuds. Şimdi de sadece çarpışmalarda kullanılıyor. Yani oyundan niye kaldırıldı, neden kaldırıldı anlamadım. Ama bence kaldırılmasaymış güzel olurmuş. Ama ben bakacağım. Eğer oyunda böyle bir modül yoksa eleştireceğim yani. Hayır yani ben de yıllardır War Robots oynuyorum. Muhtemelen var olsaydı böyle bir modül ben fark ederdim. Yani bence böyle bir modül yok.
Şu adama efsanevi derecede göz koydum. Yapma ya. Fark edildim. Bu video muhtemelen arkadaşlar çok uzun sürmez. Çünkü bu çarpışmalarda genelde, yani bu tür çarpışmalarda oyun çok hızlı bitiyor. Çünkü diğer robotların ölmesi çok kolay. Şartlar tamamen eşit ve robotların dayanıklılıkları acayip az arkadaşlar. Bakın. Bir Scout maksimum seviyede canı sadece 100k oluyor. O kadar dayanıksız ve zayıf bir robot. Yani Cossack'tan bile daha az bir dayanıklılığı var. Bir de arkadaşlar, şimdi bir harita vardı Shenzhen diye. Hani ben bir önceki War Robots 7. yıl dönümü videomda tanıtmıştım. Hani sabah modundaydı, gece moduna geçirmişler dedim. Shenzhen'in artık iki tane harita var. Bir tanesi Shenzhen gece, bir tanesi de Shenzhen gündüz. Ama güzel olmuş. Bir de Dreadnought diye bir harita vardı eskiden, hatırlıyor musunuz? Oyundan bazı haritalar kaldırılmadan önce bu harita böyle çöl gibi bir şeydi. Ortasında da yıkılmış kocaman bir gemi vardı. O geminin içinde de bir tane fener vardı. O harita da oyuna tekrar geldi. Diğerleri de gelecek inşallah böyle. Ve arkadaşlar size maalesef kötü bir haberim daha var. Ben bir yerde şöyle bir şey duydum. Arkadaşlar galiba MK3 gelecekmiş oyuna. MK3 gelecek diyorlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum ama gelirse bunu olabildiğince çok protesto edeceğim. Çünkü Pixonic yani gelen güncellemelerden de anlaşılacağı üzere tamamen oyuna para yatırılmasını isteyen bir şirket. Yani oyuna para yatırmamızı istiyorlar ki normalde yani iki tane kötü yanı var bu MK3'ün.
Niye? Birincisi oyuna para yatıranlar artık daha çok güçlü olacaklar. Yani oyuna para yatıranlar güçlü kalıyorlar yani. Düşünsenize, sen oyuna para yatırdığın için sana ekstradan diğerlerine sağlanmayacak imkanlar sağlayacağız diyorlar. Öyle bir şey. Ve bir de normalde muhtemelen bazı videolarda karşılaşıyorsunuzdur. War Robots'un diğer YouTuber'ları gameplay yaptığı zaman bu maksimum seviye robotlar Titanlarla başa çıkabiliyordu arkadaşlar. Bir de MK3 yapıp maxladığınızı düşünün. Titanların değeri azalır yani. Titanlara duyulan değer, Titanlara özenti, bunlar hep çöker. Bir de MK4 getirirlerse artık Titanlara hangardaki 6. robot denir. Başka bir şey denmez. Ya bu MK3 olayı tamamen oyuna para yatırmamız için yeni bir taktik. Şimdi kontratlarımızı tamamen bitirdiler. Ondan sonra neyimizi bitirdiler? Etkinliklerimizi bitirdiler. Operasyonları bitirdiler. Arkadaşlar şimdi de robotların mekaniklerini bitiriyorlar arkadaşlar. Yani gün gelecek bu oyunu ben oynamayacağım. Yani Pixonic artık paraya ne kadar sevdalıysa arkadaşlar öyle çok güncelleme getiriyor ki War Robots'un içine ediyor yani. Ya bu Pixonic oyuna para yatırmamız için bizi ikna etmeye çalışıyor arkadaşlar. MK3, yeni operasyon, yeni etkinlik, ondan sonra yeni kontrat şekli falan. Bunlar artık bir gün gelecek War Robots'u oynanmaz hale gelecek arkadaşlar. Yani şu Pixonic yapımı oyunu oynanmayacak hale getirdiklerinde ben muhtemelen bırakırım, başka videolar çekerim arkadaşlar. Ya maalesef MK3'ün böyle kötü yanı var. Hem Titanları zayıflaştırıyor hem de oyuna para yatıranların sayısını arttırmaya çalışıp para yatıranları daha üstün kılmaya çalışıyorlar arkadaşlar maalesef. Hayır, madem öyle, aslında madem robotlara, yani normal robotlara yeni seviyeler getiriyorlar, o halde Titanlara da yeni seviyeler getirmeliler. Titanları 200. seviyeye falan, silahlarla modülleri de 50. seviyeye falan getirebilmemiz gerek ki Titanlar üstünlüklerini koruyabilsinler. Ama arkadaşlar tabii ki ben bu haberin doğru olup olmadığını bilmiyorum ama eğer doğruysa çok kötü olurdu bence. Sonuçta Pixonic bizim etkinliklerimizi bitirdiler. Ondan sonra kontratlarımızı bitirdiler. Daha bir de üstüne operasyonları bitirdiler. Daha ne olabilir derken de MK3 getiriyorlar ya.
Yani oyun iyice kötüleşiyor, iyice yokuşa sürüyor arkadaşlar. Ve bu durumda beni hiç mutlu etmiyor yani. Yani YouTube kanalında bu güncellemeleri sanki iyiymiş gibi tanıtıyorlar ama bu güncellemeler çok büyük derecede kötü bence. Yani bu War Robots'ta artık adalet diye bir şey yok. Artık ayrımcılık olacak oyuna para yatıranlar ve yatırmayanlar olarak büyük bir ayrımcılık yapılacak. Ve ben maalesef bu oyuna para yatırmayanlar kategorisinde kaldığım için bu bana hiç yaramayacak. Ama tabii bu haberin doğru olup olmadığı garanti değil. İnşallah da doğru değildir, yoksa çok kötü olurdu. İnşallah doğru değildir. Bir de arkadaşlar, ben bir ara test server'a girdiğimde oyuna yeni bir modül gelmişti. Amplifier reaktör diye. Ben onu test etmedim ama inşallah test server tekrar açıldığında hemen hızlıca test edeceğim hiç bekleme yapmadan. Çok merak ediyorum. 2'ye 1. Arkadaşlar bu çarpışmada ne olursa olsun 2'ye 1'de hep 2 kişi olan kazanır. Bir kişi olan hiç kazanmaz. Çünkü şartlar tamamen eşit. Ya eğer bu turbo modülü varsa, yani gerçekten böyle turbo yapan bir etkin modül varsa arkadaşlar bu oyunda ben kullanırım. Kesinlikle kullanırım. Çünkü benim zaten böyle War Robots'ta hıza düşkünlüğüm var. Hıza düşkün yani. Hız hastasıyım. Zaten hız hastası olmasam hangarımda Ravana ile Oxminos'u tutmam. Yani Oxminos, Ravana falan, Ravana etkin yeteneğini kullanınca hızlı oluyor. Bir de X'de Nitro Unit'i var. Birinci seviye olsa da yaklaşık bir 2 kilometre falan hız artışı sağlıyor. Bir de Oxminos yeteneğini kullandığında acayip hızlanıyor yani. Çok uzun mesafeleri sadece yeteneğiyle aşabiliyor arkadaşlar. Bu da onun bir güzel yanı. Ya hız düşkün olduğum için ben bu modülü kesinlikle kullanırım. Ya benim gibiler bir arkadaşlar, yani siz de benim gibi bir oyuncu tipiyseniz, yani oyuncu tipiniz bana benziyorsa bu modül gerçekse size öneririm ama ben muhtemelen olsaydı görürdüm. Muhtemelen oyunda böyle bir modül yoktur. Ama olsa güzel olurdu. Hatta ben şimdi hemen bakayım bakalım böyle bir turbo modülü var mı?
Tamam. Ya eski operasyonları çok özlüyorum. Ya bu yazı eskiden her karşıma geldiğinde gidiyordum, ödülümü alıp çıkıyordum. Bir de ekstradan günde belli bir ODP kasınca özel olarak ödüller de veriyordu. Şimdi bakalım. Bunlar benim zaten bildiğim modüller. Shield Breaker değil, Jump. Evet. Quantum Radar, Space Shift Lockdown, Adventure Death Mark falan. Evet, oyunda maalesef böyle bir modül yok. Yani böyle bir etkin modül yok. Yalnız arkadaşlar ben dün de oynamaya başladım bu çarpışmayı. Genelde hep ya bu haritayı veriyor ya da o gemi haritasını. Bu iki haritada oyun oynuyoruz biz. Aha, çıkabilecek miyim? Çıkamadım. Ya Scourge böyle çok komik yürümüyor mu ya? Çok komik yürüyor. Ben bir bunların yanına bir gideyim. Ah, şu adam elimize düştü ama tehlikeli gibi biraz. Benimki şu adamla dalaşıyor ve öldü. Pat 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 küt pat küt pat küt. Ölmeden seni öldüreceğim. Ya birkaç kez. Ya ben o adama canı 3 kez vurdum. Üçünde de canı gitmedi ya. Ya ben o adamı 3 kez vurdum. Üçünde de canı gitmedi ya. 3 kez vurdum. Üçünde de canı gitmedi. Bu nasıl bir lag ya? Dur, o adam burada. İntikam. Şu adam beni kurtarmasaydı kesin ölürdüm. Buna teşekkür etmek lazım. Bu Devastator hepsi silah ya. Çok güzel ya. Ses, ses, ses. Ses dalgası. İntihar ediyorum ben. Bir intihar da ettirmiyorsunuz ki. Oha, takımda bir tek biz mi kaldık? Bu dördüncü tur, bu çarpışma gerçekten çok hızlı bitiyor.
Ama bir dakika. Cık, olmadı. Tam. Yapma dur. Dur yapma bak, anlaşabiliriz. Tamam, anlaşabiliriz. O iki birbirimizi aynı anda öldürdük. Tamam, şimdi kaçma vakti. Yemin ederim intihar ederim. Tamam. Hadi bay bay. Adamlar da kazandı. Pat pat küt diye ses çıkarıyorlar. Pat pat küt. Bu silah en iyi ama Orochi'de olurdu. Bence Scud yerine Orochi'yi koymayacaklardı bu çarpışmayı. Hem o zaman birazcık daha taktiksel, biraz daha stratejik olurdu. En azından çarklar birazcık değişirdi. Şimdi gidiyorum, hiçbir ödül yok. İki operasyon atladım, ikisinde de ödül yok. Bir de oyuna Ardent Behemoth geldi arkadaşlar. Bu pilotu Ardent Behemoth'un. Bu da Ardent Behemoth. Oyuna gelen bir yeni sınırlı sayıda üretim robot daha arkadaşlar. Tabii ben maalesef oyuna para yatırmadığım için aslında biraz pahalı gibi alamam. Acaba biraz ucuz olur mu? Ucuz oldu, ucuzmuş diyebilir miyim diyecektim, diyemedim. Şu da Ravanı için boyama işi. Ben bu boyama işini sevmedim ya. Diğerlerine bakıyorum. HP arttıran antiquate boyama işi bende zaten var. Daha bir de ücretsiz veriyorlar. Geçen bir ara da ücretsiz verdiler. 3 tane boyama işim olur bunu da alırsam eğer. Bir operasyonda da arkadaşlar oyuna yeni gelen sınırlı sayıda üretim bu silahlardan biri olan da Ardent Viper. Bu bana Ardent Gust'lu bir Ardent Blitz'i hatırlatıyor arkadaşlar. Boyama işi klasik ama buradan 6000 tane Havok parçasıyla çıkılabilir. Eğer operasyon sandığı alınıp tüm operasyonlar geçirilirse, konuşamadım. Yani geçerseniz alırsınız. Burada da Storm ve Gust takılı bir Mender söz konusu. Görüyorsunuz. Gust'umuz da Ardent. D'de zaten oyuna full para yatırın. D yok ya. Ben D yokmuş gibi davranıyorum çünkü yok. Bir sürü mikroçip. Sonda da bir adet Paralysis. Oyuna yeni gelen drone.
Bu bebek gerçek bir teknolojik harikadır. Muhteşem parçalı kuyruğuna ek olarak düşmanlarına lockdown uygulamanı sağlayan güçlü bir entegre jeneratöre sahiptir. Oo, yetenek lockdown'u uygulamak için robotun tüm silahlarını etkinleştirir. Fena değil. Bu evde zaten mahvettikleri bir kontrat oluyor arkadaşlar. Yani mahvettikleri kontrat karşınızda. Mahvettikleri kontratta da robot sınırlı sayıda üretim değil ve modül veriliyor. Ben pek beğenmiyorum artık. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.